Söyle ne oldu bize, nefret girdi diye. Kaldın bak sen kendine, bense kendi kendime.
Ajda Pekkan Şişli'de bir mekanda sahne aldı. 75 yaşındaki süperstar sesi kadar danslarıyla da kendisine hayran bıraktı.
Söyledim olmaz. Ateşle barut yan yana durmaz. Sen iste aşkım o zaman sular
Cenk Eren Şişli'de Ajda Pekkan'la aynı sahneyi paylaştı.
Yeni şarkım çıktı, Kadife Örtü. Onun sözlerini de ben yazdım. İlk defa yazdım.
Evet, bu ilk defa.
Evet, ilk defa.
Peki sizin için ayrı bir heyecandır hani sözlerini siz yazdınız.
Evet, aynen. İyi dönüşler. Dönüşler gayet güzel. Listelere de girdi. Mutluyum. Güzel, zarif ve kaliteli bir şarkı oldu.
Şıklığıyla dikkat çeken ünlü şarkıcı sahnede giydiği bikinili kombini olay yaratan Gülşen'i çok beğendiğini söyledi.
Ben insanların giydikleriyle, içtikleriyle, yaşadıklarıyla, hayatlarıyla yargılanmasını asla kabul etmem. Kim ne isterse onu yapar. Gülşen buna rahatsa bizim hiçbirimize bir laf söylemek düşmez. Ve artı, tekrar ediyorum, son yıllarda gördüğüm müthiş bir sahne şovuydu, sahne kıyafetiydi.
İlginç Bazı Olaylar isimli dijital dizi projesinin ikinci sezonunu seyirciyle buluşturmaya hazırlanan ünlü komedyen İbrahim Büyükak yeni film projesinden bahsetti.
Filmi soralım. Nasıl olacak konusu?
Film yok, devam film yapmayacağım.
Devam filmi mi yoksa Yol Arkadaşım gibi?
Yeni bir film yapacağım ama yine böyle bir hem bir yol hikayesi, bir değişik bir şey olacak.
Hı hı.
Böyle güneyde çekmeyi planlıyorum yani.
Hı hı.
Antalya civarlarında çekmeyi planlıyorum. Bakalım şimdi onun süreçleri var. Bir ondan evvel başka bir sürprizimiz var. Bir internette enteresan bir şey yapacağız. Bir sürprizimiz var.
Hı hı. Bir program tarzı mı yoksa?
Yok, program değil. Normal yine bir dizi, mini dizi tarzı enteresan bir şey yapacağız.
Hı hı.
Onunla uğraşıyorum bir taraftan.
Hı hı.
Adamın yaşı 37 olmuş. Hala herifin dünyadan haberi yok. Hayal aleminde yaşıyor ya.
Büyükak, oğlu Aslan'ın 7. ayını doldurduğunu söyledi.
Aslan'ı soralım. Maşallah diyelim öncelikle.
Ya maşallah bugün 7.
Aynen.
ayını doldurdu.
Süper.
Uçuyor şu anda evde.
Hı hı.
Şu an uçuyor yani. Artık böyle şey yani yürüteçle beraber evde gerçekten trafik Trafik terörü var.
Aynen. Hı hı. Enerjik biri galiba.
Evet, çok enerjik. Trafik şey yani sağa sola sataşıyor, geliyor ayağıma vuruyor, üstüme çıkıyor falan.
Hı hı.
Şu an mükemmel ya vallahi acayip güzel bir duygu ya.
Hı hı.
Çok mutluyuz yani.
Süper abi. Tutmayalım daha fazla. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum size de.
Çok sağ olun.
Sosyal medya fenomeni Danla Bilic, geçen pazar akşamı Bebek'te kameralara takıldı. Bilic, takipten çıktığı eski sevgilisi Yusuf Engin'le ilgili konuşmak istemedi.
Nasıl, neler yapıyorsun?
İyi işte, Gündüzlerle bir kahve içimle geldim. Şimdi eve gidiyorum. Aynı. Bir değişiklik yok.
Pazar.
Aynen, pazar yorgunluğu var üstümde. Aynı yani.
Yusuf Bey'e soracağım fazla hani şey yapmayayım.
Sorma boş.
Siz hani üzmek istiyorum. Çok hani güzel bir birliktelikle Yusuf Bey'le de hani çok samimiydi.
Hayırlısı olsun.
Gözlerinin içi gülüyordu hani biz ilk çektiğimizde tabii.
Ama
Danla Bilic, 4 milyon TL'lik cipine atlayıp evinin yolunu tuttu.
<laughs> bana çok zor sorular sor.
Hayır, ayrılığın sebebini sorsak hani nedir? Çok önemli değilse.
Kaos yok, hiçbir şey yok. Önemli bir şey yok yani. Sıfır kaos. Yok yani. <laughs> Görüşürüz. İyi akşamlar.
Yusuf Bey'den böyle bir şey gelir mi ya da siz?
Kaç.
Ne varsa kalbinde yak gitsin anıları, bir değil bin kere geçtin o yolları.
Ünlü şarkıcı Emre Aydın, eşi Eda Köksal'la Etiler'de bir AVM'de görüntülendi.
Yani nasılsınız?
Sağ olun siz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Nasıl gidiyor müzik çalışmaları efendim?
Gayet güzel.
Var mı yeni şarkı?
Var. 11'inde ayın yeni bir şarkı çıkacak. Kör Kuyu ismi.
Sevgililer gününe yakın, hani ona göre özel mi müziğini çıkardınız yoksa?
Yok değil.
Aşk şarkısı mı? Nasıl hareketli mi?
Yok. Depresif bir şarkı. Aşk şarkısı değil.
Emre Aydın, 2016'da nikah masasına oturduğu tasarımcı Eda Köksal'la evliliklerinin çok iyi gittiğini söyledi.
Evlilik nasıl gidiyor musun?
Çok güzel gidiyor. <laughs> Görüyorsunuz.
Hiçbir şey alamayacağız mı siz?
Ya yok estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Son olarak Evlilik Hakkında Her Şey dizisine konuk olan Sinem Öztürk yeni projelerinden bahsetti. Yapımcı Mustafa Uslu ile evli olan oyuncu senaristlik de yapıyor.
Nasıl bir senaryo oldu peki? Biraz açabilirsin. Aksiyon, komedi, ne bileyim aşk.
Bir tanesi dönem, o ekrana normal dizi. Bir tane de sinema filmimiz var.
Evet.
Şimdi ona başladık işte çalışmalara.
Evet. Anladım.
Çok keyifli aşk filmi.
O süper.
İnşallah detayları netleşince
İnşallah şey dediğiniz, dönem dizisi dediğiniz nasıl bir dönem olacak? Hangi dönemi anlatacak? Çünkü son dönemde biliyorsun.
80'li yılları anlatan çok güzel bir hikaye.
Ha, 80'li yıl. Daha eski değil yani.
Yok, daha eski.
Ha, ya kılıçlar mılıçlar yok.
Yok, kılıçlar yok.
Çünkü son dönemde <laughs> meşhur ya çünkü.
Yok yok. Ya ben çok biraz aşkta eksik kaldık ya biz.
Öztürk, cep telefonlarının aşkı yozlaştırdığını savundu.
Değil mi?
Çünkü teknoloji hızlandı, ulaşım çok kolay, sabırsızlık başladı.
Evet. Evet.
Yani aslında biraz Teknoloji bizi biraz şey oldu, tüketim toplumu haline geldik. Sevgileri de çabuk tüketiyoruz. O yüzden bak aşk filmi deyince aklımıza hep dönem yapmak gerekiyor.
Evet.
Cep telefonu olduğundan beri aşklar <laughs> yozlaştı.
İkiz çocukları Mustafa ve Kemal artık büyüdüğü için setlere dönmeyi düşündüğünü belirten Sinem Öztürk, dizi ve filmlerde takipçisi çok olan isimlere rol verilmesini de eleştirdi.
Yani influencerlık başka bir meslek, oyunculuk başka bir meslek ama ne yazık ki şu anda daha çok influencerlar, yüksek takipçili insanlar ve telefonla yaşayanlar daha çok ön planda. O yüzden de görüyorsunuz ki çok inandırıcı olmuyor, reytinglerden belli.
Genç kuşağın başarılı komedyeni Hasan Cankaya, Cihangir'de kurgu stüdyosuna giderken kameralara takıldı.
Hasan Bey iyi akşamlar.
Bak ekiple beraber gidiyorum. İyi akşamlar.
Abi nasılsın? Birazcık sohbet etseydik ya.
Kral yine ederiz ya. Daha kısa zamanda ettik. Yakın zamanda yine ederiz abi.
Programı soralım, nasıl gidiyor çekimler?
Çok iyi gidiyor abi. Şu anda da montaja gidiyoruz. Acelemiz var. Kral bak anlaşma yapalım bir saniye. Bak yine konuşacağız. Sana söz veriyorum ama bugün çok acelemiz var. Bak sana söz veriyorum, yapacağız röportaj, tamam. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın bu saatte, tamam.
Ünlü oyuncu Asuman Dabak 52. yaşını Cihangir'de dostlarıyla kutladı.
İyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir doğum günü kutlaması sanıyorum.
Evet, zaten biraz böyle pandemiden dolayı da korunaklı ve az arkadaşlarımıza, dostlarımızla güvendiğimiz hijyenik kurallarının olduğu yerlerde bir yemek yiyelim dedik biz de zaten.
2021 yılında 7 film birden çeken başarılı oyuncu yaşıyla ilgili espri yaptı.
25'ine bastım, 25 oldu. 26'dan saat bile almam artık bu saatten sonra.
Enerjiniz zaten 18 diyebiliriz aslında.
<laughs> Valla öyle olmak lazım herhalde. Çünkü hayat bir gün, o da bugün dedik zaten. Bu arada İnci oyuncu arkadaşımız, İnci Pars.
Ay, merhaba.
İş kadını, evet. Sevgili kuzenim Fulya Gündoğdu, Birem Yapar ve kızım Simge Dabak. <laughs> Biz hep birlikte böyle doğum günümüzü kutlayalım istedik.
Ünlü oyuncu Aslıhan Karalar bir güzellik merkezinin açılışına katıldı.
Yeni projeler var mı öyle ekranlarda sizi görecek miyiz?
İnşallah.
Gerçi 2021 yılında bayağı bir yoğun geçti.
Evet, evet.
Sinema filmleri olsun, dijital platformlar olsun.
Bu sene Adanış Kutsal Kavga, Daha İyi Bir Yarın ve Aynasız Sinema filmlerimiz girecek vizyona inşallah. Onun dışında yazın dijitale bir iş çektik. Limit adına Tolgahan Sayışman'ın yapımcılığının projesi diyeyim. Orada çok farklı bir karakteri canlandırdım. Onun girmesini özellikle sabırsızlıkla bekliyorum. Onun dışında işte görüştüğüm şu anda 3-4 tane iş var.
Sanat yaşamının 40. yılına özel tribüt albüm hazırlayan Emrah, bu arada sürpriz bir şarkıya daha imza attı. Ünlü şarkıcı 2 Şubat'ta 5 yaşına girecek olan kızı Eleysa'ya Kızım adlı şarkı yazdı.
Canım, canım kızım,
Kızıma olan aşkım bana bu şarkıyı yaptırdı diyen Emrah sözlerini şöyle sürdürdü. Oğlum Elyesa'ya da şarkı yapmıştım, kızımın da doğum gününü bu şarkıyla kutlamış oldum. Bundan sonraki hayatımda en büyük isteğim çocuklarıma çok güzel bir gelecek hazırlamak olacaktır.
sen benim bir tanemsin. Ne dilersen dile benden.
Berkay, Etiler'de kameramıza takıldı.
Kardeşlerim benim, nasıl keyifler?
İyi abi, çok şükür. Seni sormalı. Nasılsın?
Yağmurda karda kışta. İyi güzel. İşe gidiyoruz. Koşturmaca devam.
Kolay gelsin abi. Yeni çalışmalar mı?
Toplantılar yaptık. Evet yeni. Yaz geliyor işte. Yazla alakalı. Bir de yeni çıkacak işlerle alakalı.
Yaza bomba gibi bir şarkı geliyor o zaman.
İnşallah inşallah. İki tane geliyor, bir tane yok.
Ünlü popçu mahkemelik olduğu takipçiyi duruşmada bir kez daha hakaret edince ve pişman olmadığını söyleyince 26.400 TL para cezasına çarptırılmıştı.
Davayı soralım abi.
Görüşürüz.
Geçmiş olsun diyelim.
Kolay gelsin.
Sonuçlandı.
Yok, sonuçlanmadı.
26 bin lira gibi
Yok, o iş sonuçlanmadı daha. O haberin şu an aslı yok yani. Daha yok. Daha şu an uzlaşma süreci var.
bir para istediğini söylemiştiniz ama doğru mudur?
Uzlaşmak için para istiyorlar. Ben uzlaşmak istemiyorum. Yani kimse kimsenin ailesine, çoluğuna, çocuğuna kimseye küfredemez.
Hakaret ettiği
Olay bu. Ben de izin vermiyorum abi.
yaptığımdan pişman değilim demiştiniz siz de.
Yine söylüyorum. Kimse kimsenin ailesine küfredemez.
Doğru söylüyorsunuz.
Çoluğuna, çocuğuna, karısına, kızına küfredemez. Çok ayıp şeyler. Dolayısıyla yani ben de söylediğim ya da yaptığım herhangi bir şeyden pişman değilim.
Berkay, geçen günlerde konserini izlemeye gittiği Yıldız Tilbe'ye duyduğu sevgiyi dile getirdi.
Yıldız Tilbe'ye soralım. Yanaklarınızı çok beğenmiş abi.
Çok seviyorum onu.
<laughs>
Onu çok seviyorum. Çok seviyorum. Allah onun ömrünü uzatsın. Çok seviyorum. Dikkat edin.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben o yâre canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi.
Son olarak reyting rekortmeni Kuruluş Osman'da seyirci karşısına çıkan Saruhan Hünel, bir güzellik merkezinin açılışına katıldı.
Nasıl gidiyor? Var mı projeler? Neler yapıyorsunuz bu dönemde?
Yakında görüştüğümüz menajerimle de geçen görüştük. İki tane projemiz var.
Ünlü oyuncu Yeşilçam'ın efsane aktörü Cüneyt Arkın'ın çok tartışılan şu sözlerini de değerlendirdi. Recep İvedik rolünü dünyayı versen oynamazdım ya da bir eşcinseli ve bir kadını oynamam. Yaptığın işin sana yakışması lazım. Biz Anadolu çocuğuyuz.
İnsanlar o kahramanları farklı bir şekilde görmek istemiyorlar aslında. Yani nedir? Mesela beni işte daha ciddi rollerde görmek istiyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. Sanatçı hepsini belki oynayabilecek yeteneği vardır ama oynadığında karşı tarafa ne kadar geçirebilir onu ve karşı taraf onu ne kadar kabul edebilir? Deminki söylediklerimle de aynı şey aslında.
Boğazından geçen lokmanın hakkını vermeyenin boğaza da ihtiyacı yoktur.